Merhaba arkadaşlar, Bekçi Hocam kanalına hoş geldiniz. Ben Adem. Bugün özel güvenlik sınavında çıkması muhtemel 30 adet soruyu cevaplarıyla inceleyeceğiz. Herkese başarılar dilerim. Hadi sorulara geçelim. Soru 1. Bir kamu bünyesindeki özel güvenlik biriminde çalışan özel güvenlik görevlisi kendine verilen disiplin cezasına karşı nereye başvurabilir? İdari mahkemesine başvurabilir arkadaşlar. Soru 2. Yabancı kişilerin Türkiye'de özel güvenlik şirketi kurabilmesinde aranan temel nitelik nedir? Mütekabiliyettir arkadaşlar. Soru 3. Özel Güvenlik Hizmetleri Kanunu'nun yürürlüğe girmeden önce önemli tesislerin güvenliği hangi kanunla sağlanmıştır? 2495 sayılı kanunla sağlanmıştır. Soru 4. Kişilerin silahlı personel tarafından korunması, kurum ve kuruluşlar bünyesinde özel güvenlik birimi kurulması veya güvenlik hizmetinin şirketlere gönderilmesi nokta nokta kararı üzerine nokta nokta iznine bağlıdır. İlk boşluk Özel Güvenlik Komisyonu, ikinci boşluk vali olacak arkadaşlar. Soru 5. Sınavlarda yeterli başarıyı sağlayamayan adaylar yeniden özel güvenlik eğitim kursuna devam etmeksizin bir yıl içinde toplam kaç kere sınava girebilir? 4 kere sınava girebilir arkadaşlar. Soru 6. 1. Zor kullanma. 2. İfade alma. 3. Yakalama. 4. Olay yeri inceleme. 5. Arama. Karşılaştığında yukarıdakilerden hangisi ortak yetki alanı olarak sayılabilir? 1, 3 ve 5 arkadaşlar. Soru 7. AVM'de görevli özel güvenlik görevlileri Büşra ve Adem 18 yaşında bir genci hırsızlık yaparken suçüstü yakalar. Yakalamanın devamında yapılacak işlem nedir? Suçlu etkisiz hale getirilir, kelepçelenir ve gözlem altına alınır arkadaşlar. Soru 8. El dedektörüyle yapılan kontrolde el dedektörünün incelenerek bölgeyle mesafesi ne kadar olmalıdır? 2,5 ve 7,5 cm uzaklıkta olmalıdır. Soru 9. Afyon grubuna dair uyuşturucu maddeler merkezi sinir sistemi üzerinde uyuşukluk meydana getirmektedir. Kliniklerde kullanılan erzaklardan olduğundan nokta nokta ve yeşil reçete ile eczanelerde satılmaktadır. Yukarıdaki boşluğa ne getirilmelidir? Arkadaşlar yukarıdaki boşluk kırmızı, yani kırmızı reçete olarak satılmaktadır. Soru 10. Bireysel iletişimde mesaj veren kişinin mesajını anlaşıldığını göstermek için değişik cümlelerle yansıtmaya ne ad verilir? Geri bildirim. Soru 12. İlk yardım nedir? Olay yerinde hastanın durumunun daha da kötüleşmesini engelleyen ilaçsız olarak yapılan müdahaledir. Soru 12. Trafik kazası geçirmiş bir kimsenin hava yolu açıklığı nasıl sağlanır? Baş çene pozisyonuyla sağlanır arkadaşlar. Soru 13. İlk yardımın temel uygulanması sıralaması nasıl olmalıdır?
Koruma, bildirme ve kurtarmadır arkadaşlar. Soru 14. Beyne giden kan akışının azalması sonucu kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne denir? Ya da ne ad verilir? Bayılmadır arkadaşlar. Soru 15. Yanıcı madde, ısı ve oksijenin birleşerek reaksiyona girmesine yanma denir. Soru 16. Yanma olabilmesi için ortamda oksijen miktarı maksimum kaç olmalıdır? %21 olmalıdır. Soru 17. Yeterli bilgiye sahip olmadan verilmiş peşin karara ne ad verilir? Arkadaşlar ön yargıdır. Soru 18. İletişim esnasında alıcının bir mesajı anlamaya çalışarak dinlemesine ne denir? Aktif dinlemedir arkadaşlar. Soru 19. Bir grubu ikiye bölmek amacıyla kullanılan düzen hangisidir? Kamu düzenidir. Soru 20. Tek kişiyle yapılan korumaya ne denir? Refakat korumadır arkadaşlar ya da refakatçi korumasıdır. Soru 21. Duvarlarla taşıtlar, çitler koruma çemberlerinden hangi halka içerisinde yer alır? Dış halkada yer alır arkadaşlar. Soru 22. İletişimde kişiler arasındaki fiziksel mesafe çok önemli olup iletişim üzerinde ciddi etkilere sahiptir. Kişiler arasındaki mesafenin doğru sıralanışı nasıl olmalıdır? Mahrem alan, kişisel alan, sosyal alan, ortak alan şeklinde olmalıdır. Sıralama da böyledir. Soru 23. Merkezi sinir sistemini yavaşlatan uyuşturucu maddesi nedir? Eroindir arkadaşlar. Soru 24. Bulunduğu alandaki ani ısı değişiklikleri, duman oluşumu, alev oluşumu gibi değişiklikleri algılayan cihaza ne denir? Dedektör denir arkadaşlar. Soru 25. Hafif metal yangınları hangi sınıfa girer? D sınıfı yangınlarına girer. Soru 26. Yangınlarda karşılaşan can kayıplarına neden olan yanma ürünü gaz hangisidir? CO yani karbon monoksittir. Soru 27. Standart uygun çalışan bir yangın söndürme cihazının manometrenin ibresi hangi boyalı bölgede olmalıdır? Yeşil bölgede olmalıdır. Soru 28. Bak dinle hisset yöntemi ile ne yapmaya çalışılır? Hastanın solunum olup olmadığına bakılır. Soru 29. Sıcak su nedeniyle oluşmuş bir yanıktan hemen sonra ile ne yapılmalıdır? Hemen yumuşak akan temiz çeşme suyunun altına tutulmalıdır. Soru 30. Bebeklerde bilinç kontrolü nasıl yapılır? Topuğuna hafifçe vurularak yapılır. Arkadaşlar Bekçi Hocam olarak herkese başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.